Bu sefer hazırım. Bu iş bu gece biter abi. İnşallah doğum günüyle evlilik teklifini araya sıkıştırdım demez. Yok ya demez. Demez herhalde.
Aşkım.
Ne haber?
İyi aşkım. Hazır mısın bebeğim?
Hemen gel şöyle geç, ben bir mail atıp hemen hazırım.
Tamam.
Atıyorum maili hemen.
Bak. Bana yılbaşında aldığın kolyeyi taktım. Güzel olmuş mu?
Evet çok yakışmış, çok güzel olmuş. Evet. Okeyim ben. Büyük doğum günü gecesine hazır mısın?
Hazırım. Bu arada ben bugün için bir plan yaptım.
İşte sevgili dediğim böyle olur.
Yemeğe gideceğiz.
Tamam gidelim.
Sen, ben, Ayşe, Ömer.
Ömer mi? Şu Ayşe'nin sözlüsü Ömer.
Hı hı.
Unut onu Goncacığım. Unut o fikri, o fikri çok sevme.
Aşkım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım? Kankacılık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aşkım canım niye böyle yapıyorsun? Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Yani sevgilimle ve en yakın arkadaşımla beraber olmak istiyorum. Ne var bunda? Zaten biz seninle çılgın bir plan yapmadık ki. Serbest takılacaktık. Ne var yani medeni bir şekilde arkadaşımızın sözlüsüyle tanışsak fena mı?
Fena Goncacığım, fena, hayır. Tamam Ayşe okey kardeşimiz falan ama o Ömer denen herifle aynı masada asla oturmam. Bu bildiğin hainlik be.
Hainlik değil. Bu dostluk, bu arkadaşlık, bu dostluk, bu arkadaşlık aşkım.
Ha, benim dostluğum arkadaşlığım ne olacak acaba? Gonca, bu fikri tamamen siliyorsun. İmkansız.
Ama bugün benim doğum günüm. Aşkım ne olur ne olur aşkım.
Bu sefer tatlılıkların, güzel dilin işe yaramayacak. Bu benim kırmızı çizgim Gonca. Asla. Bitti. Yok, hayır.
Ayşe, ben geldim. Bekliyorum. Tamam.
Vay. Vay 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 ya kimler gelmiş ya?
Merhaba Erkut.
Ya tokalaşmak nedir ya? Gel bir sarılayım. <laughs> Artık akraba sayılırız ya değil mi?
Eyvallah.
Nasılsın taze damat? Dün geceden beri böyle karnında bir böceklenmeler, bir böyle karıncalanmalar, bir böyle mutluluk var değil mi?
Yani
Bu ne ya böyle Allah aşkına? Sana kiralık bula bula bu külüstürü mü buldular ya? Keşke bana deseydin ben sana çekerim kral bir şey. Ya sen şimdi alışamazsın bunlara. Almanya'da senin kim bilir ne arabalar vardır be.
benim arabam yok.
Nasıl yok?
Ben araba kullanmaya karşıyım aslında. Yani ben bisiklet kullanıyorum.
Bisiklet mi? Nasıl bisiklet ya şu? Hani bildiğimiz iki tekerlekli olan.
Bildiğin iki tekerlekli olan.
Neden acaba?
Yani arabaların karbon salınımı yüzünden. Yani bir de ekonomik oluyor.
Ekonomik mi? Ekonomik.
Sen şu mal varlığını bir dök bakayım bana burada. Bis mis bir şeylerimiz var diye anlatıyordu Behçet.
Ya bizde öyle çok bir baba parası durumu yok. Yani var tabii bir şeyler ama yedi kardeşiz biz. Bölünecek işte olanlar.
Oğlum sen bizi kandırıyor musun lan? Bacıma bakamayacak mısın yoksa?
Ben normal normal para kazanıyorum Erkut. İyi de kazanıyorum. Anlamadım.
Maaşlı çalışan. En ayar olduğum şey, en sevmediğim şey. Sen şimdi kardeşimi kandırıyor musun yani bizim böyle zenginiz menginiz ayağına?
Erkut, ben baba parası yemiyorum. Eğer sen onu soruyorsan ben hani kendi emeğinle kazanmaya inanıyorum. Yaptığım bu.
Ha.
Ha, araba mevzusu tamamen kendi hassasiyetimden dolayı.
Tabii tabii. Aynen öyle. Çok hassasımdır ben de bu konuda. Hadi bakalım bin buradan bisiklete git Beylikdüzü'ne gidebiliyor musun? Hassassın ya. Bizim mahallede de çoluk çocuk biner bisiklete. Niye? Çok hassaslar diye.
Şş, ne oluyor?
Yok bir şey yok. Yok.
Hadi gidebiliriz o zaman.
Hadi geçin. Gözüm de zaten üstünüzde. Hadi bakalım.
Erkut, ben bu mevzuyu sana daha sonra ayrıntılı anlatırım.
Merakla bekliyorum. Kafamız açıldı zaten. Hadi bakalım.
Evet.
İyi ki doğdun Gonca. Ya çok teşekkür ederim.
İyi seneler.
İyi ki doğdun. Çok teşekkür ederim hepinize.
Ya Gonca, ben bilmiyordum doğum günün olduğunu. Özür dilerim, hediyesiz geldik.
Ya olur mu öyle şey? Bunların ne önemi var ya? Önemli olan burada beraber olmak, öyle değil mi aşkım?
Ha.
Ne güzel arkadaşlıklarınız var. Hepiniz iş yerinden değil mi?
Yok. Ben Kerem'in arkadaşıyım birader. Biz böyle dörtlü takılıyorduk. Anladın?
Anlıyorum.
Aşkım, canım, bebeğim.
Heh, biz siparişlerimizi verelim. Evet.
Ben
Sen bana beef stroganoff getir birader. Kerem'in en sevdiği yemek.
de aynısından alayım.
Ha. Kerem'i taklit ederim diyorsun yani, öyle mi? Benim bir fikrim yok. Fikri olanın yolunu takip ederim diyorsun. Sinek gibi üşüşürüm diyorsun, öyle mi?
Aşkım, bebeğim, canım. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşına olan bağlılığına saygı duyuyorum. Bazen yeni durumlara alışmak biraz zor oluyor.
Biz alışan değil, alıştıran oluruz kardeş. Gerekirse hesabını keser, ona da ihtiyaç duymayız bazen, anladın?
Volkan kendine gelir misin lütfen aşkım?
Tamam.
Efendim sonra gelmemi ister misiniz?
Ya kusura bakmayın, sizi de beklettik.
Benim olduğum masada kusur falan olmaz. Ne demek ya? Birader sen masayı donat. Yemekler bitince de şu pastayı kes getir.
Peki.
Kusura bakmayın, buyurun. Ömer, yani hakikaten özür dilerim. Böyle olacağını düşünmemiştim zaten. Volkan böyle bir çocuk değildir. Tatlıdır, düzelir. Birazdan normale döner.
Umarım böyle devam etmez.
Yok yok etmez.
Gonca, bu çok konuşuyor ya. Hadi yemeğimizi bir an önce bitirelim de pijamalarımızı giyelim, oyun falan oynarız, evde kutlarız ya, boş ver.
Aşkım ne pijaması ya, ne pijaması ya? Saçmalama ya, ne oyunu ne pijaması.
Aa, siz oyun mu oynuyorsunuz? Hangisi?
Bed and Light. Ama öyle mobil değil birader. Er meydanında.
Oo, hadi ya. Killa Ömer 666.
Biliyorum. Almanya birincisi. Sen nereden biliyorsun onu?
Ya biliyorum. Çünkü benim o. Ya bir süredir vaktim olmuyor. Pek giremiyorum ama.
Nasıl ya? Sen bayağı Kilo Ömer 666'sın.
Evet.
Vay be. Çok memnun oldum Kilo Ömer.
Vay be.
Ayşe Özkayalı yaptı yapacağını. Kerem Yiğiter'le boşandıktan sadece 10 gün sonra sözlendi. Yılın boşanmasının nedeni bu gizemli adam mı? Az sonra.
Ay, hoş geldin anneciğim.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim yakışıklı kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi.
Ha, maşallah maşallah değil mi baba?
Hadi birlikte yemek yiyelim babacığım. He?
Aa Muhsin bak benim aklıma ne geldi. Şey diyorum ya hani bu eski günlerdeki gibi diyorum yemekten sonra böyle şey mi gitsek Boğaz'a gitsek bir çay içsek değil mi? Beraber muhabbet etsek böyle bir çay falan içsek değil mi?
süper olur.
Tabii tabii.
Size afiyet olsun o zaman çünkü gece benim başka planlarım var.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Baba bekarım ya artık malum.
Muhsin'cim sen çocuğu rahat bıraksana Allah aşkına. Yani benim oğlum kafasını dağıtsın değil mi anneciğim? Sen gez dolaş annem bak keyfine sen. Ha?
Tamam ama çok dağıtma, geç kalma.
Merak etme baba. Kimse merak etmesin hatta. Ben hasta değilim. Yani böyle yapınca gizleyemiyorsunuz bazı şeyleri. Alt tarafı eski karım sözlendi. Yapacak bir şey yok. Ayrıca ben eski Kerem değilim artık. Gayet iyiyim. Merak etmeyin. Hadi size afiyet olsun.
Ay. Tamam canım, tamam geçti, geçti, geçti.
Ben de kastım bayağı böyle hilesiz level atlamak için falan bayağı kastım ya.
E abi lig değiştirebilirsin. Yani platinum, altın, elmasta hile yok. Ya ben bir de hile yapanları hemen bildiriyorum ya. Ya wallhack yetmiyormuş gibi bir de...
Aimbot kasıyorlar bir de üstüne.
Aynen ya.
Az önce birbirlerinin cümlelerini mi tamamladı bunlar yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet, kendi aralarında bir dilde oluşturdular.
Cümleten hakkımızda hayırlısı olsun diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Volkan, telefon çalıyor baksana.
Ha. Ya. Buraların kralı. Kardeşim benim iyi ki aradın ya. Bak vallahi sesini duydum iyi geldi ya. Arada bir ara böyle insan özlüyor ya.
Tabii tabii kesin özlemişsindir. 20 defa çaldırdım ancak açabildim.
Bro şey... Gonca'nın doğum günü ya bugün kardeşim, ondan özel bir gün.
Ha. Sen yalan olursun o zaman gecelere akamayız ha.
Öyle görünüyor abi. Bugün bizim için bir miktar önemli bir gün abi. Gonca'nın doğum günü. Sen acaba Mete'yi mi arasan?
Aradım o da Yeliz'le pizza atölyesindeymiş.
Bro, benim kapatmam lazım. Gonca ile baş başa kalmam lazım.
Hadi bay.
Vay be!
Kerem'e de yazık. Yani brosunu kaptırmak üzere böyle bir aldatma görülmemiştir.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Tamamen kendiliğinden gelişen bir durum bu. Vallahi Ömer yakında Kerem'i unutturur bence.
Biz Volkan'dan mı bahsediyoruz, senden mi bahsediyoruz?
Volkan'dan bahsediyoruz tabii ki. Niye benden bahsedelim?
Ha, yani bana unutturamaz diyorsun yani öyle mi?
Unutturamaz. Unutturacak bir şey yok. Ben zaten unuttum. Neyini unutmayayım ben? Gonca var yok Kerem.
Yani öyle diyorsun. Böyle havalara falan bakıyorsun.
Of.
Şimdi bakın beni can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Şu dünyada iyi ki stokladım ya, yüreğime su serpildi diyen bir kişi bile yoktur. O yüzden ayağınızı denk alın. Tamam mı? Sizi kırmak istemiyorum. Bak, özellikle de sen fitnenin başısın, benim başımı belaya sokacaksın.
Abi ben senin numarayı alayım ya. Bir gün alemlere dönersen birlikte bir takım kurarız.
<clears throat> Bebeğim, yiyeceğimizi yedik, restoranda gel her şeyi bitirdik. Gitsek mi artık evimize biz?
Tamam Gonca'ya bir dakika.
Gonca hakikaten bir dakika bir dur.
Sen de versene kullanıcı adını bana.
Heh, Dark Lord 91.
Dark Lord 91. Not edeyim, belki bir gün beraber oynarız ha.
Kilo Ömer 666 ile omuz omuza çarpışmak şereftir.
O şeref bana aittir.
Ya ben inanamıyorum. Gel bir sarılayım ya vallahi. Arabanın anahtarını nereye koydum ya ben? Aa, unuttum.
Neyi unuttun? Acaba bana bir doğum günü hediyesi almış da vermeyi unutmuş olabilir misin Volkan? Umarım öyledir. Çünkü sabahtan beri battle'dır, char'dır, item'dir bir şeyler dinleyip duruyorum. Ya bugün benim doğum günüm. Bana birazcık beni düşündüğünü hissettirsen olmaz mı ya?
Ulan oyun konuşmaya daldık unuttuk ya. Ama yok. Bu sefer olmaz. Bu sefer izin veremem. Aldım canım, aldım. Gonca. Bağcıklarım açılmış Gonca.
Ya yapma Volkan işte ya.
Tamam, tamam, tamam.
Ay ağlayacağım galiba.
Ya aslında güzel bir konuşma hazırlamaya çalıştım ama bir türlü beceremedim.
Olsun olsun.
Ama şunu sana bütün kalbimle söyleyebilirim ki senin benimle yaşamanı çok isterim. Level'ları birlikte geçelim. Geceleri birlikte eğlenelim. Yani birini güldüreceksem o kişi sen ol istiyorum. Ve beni biri ağlatacaksa o da sen ol istiyorum. Gonca, benimle evlenir misin?
Ya tabii ki evlenirim seninle Volkan. Ya doğum günü kutlaması dediğim böyle olur işte.
Elini ver.
Hangisi hangisi?
Fark etmez.
Ayşe, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ayşe? Ayşe! Ha. Bu ne be? Bu ne ya? Uyan Kerem. Uyan! Hayır, rüya içinde rüya bu. Hayır, hayır. Gerçekmiş ya! Ulan. Hain Volkan. Hain Volkan.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?